Merhaba arkadaşlar, bu videonun sizlere dijital alsat nokta com'u öğreteceğim. Arkadaşlar, dijital alsat nedir? Dijital alsat <clears throat> ürünleriniz e-book, e-kitap, ondan sonra üzerinde çalışacağınız e-kitapları bulma yeri. Yani mesela bazı kitaplar var arkadaşlar, bunlar telif hakkı yok. Bunların hepsi lisansları üzerinde yazıyor. P L R'si burada çalışmalarını yapabiliyorsunuz. Kitap üzerinde çalışmalar yapıyorsunuz. yüzde ellisi kitap olacak. Geri kalanını siz kendiniz değiştiriyorsunuz. M R R ve R R R. Burada bildiğiniz gibi M R R'de bazı şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Burada R R R, R R'lerde aldığınızda satamıyorsunuz mesela. Satış hakları burada yazıyor hepsi. Burada e-kitaplarınızı normal, normal olarak da satabiliyorsunuz arkadaşlar. Onlar da tabi satılamayan kitaplar. Yani siz satabiliyorsunuz. Yazar satabiliyor ama alan kişi satamıyor. Bunlar satılamayan kitaplar arkadaşlar. Satılamayan kurslar da var arkadaşlar. Mesela kursunuz, kursunuz var. Kursunuzun linkini buraya burada verebiliyorsunuz. Cazip fiyatlar arkadaşlar. Aylık mesela on euro veya yılda kırk euro olarak linkini veriyorsunuz. Buradan bağlantı veriyorlar size. Siz direktmen mesela şuna tıklayalım. Bir kişi internetten para makinesi bunu vermiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Buraya, burada sepete atmıyoruz. Direktmen tıkla kurs sayfasına giderek ödeme yapıyoruz. Yani bunu sepete atmadan sayfadan ödeme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi geriye gidelim. Arkadaşlar bu YouTube'dan daha kazançlı bir sayfa. Neden derseniz burada siz kurslarınızı veya videolarınızı diyorsunuz ki bu videolarımla ben kurs yapmak istiyorum ve satmak istiyorum. Kurslarınızı arkadaşlar burada satmak istiyorum'a giriyorsunuz.
Girdiğinizde burada kişilerle iletişime geçiyorsunuz. Burada isim, e-mail, konuyla ilgili şeyleri yazıyorsunuz. Pardon. Konuyla ilgili şeyleri yazıyorsunuz. Kursun ismi filan hepsi buraya yazıyorsunuz. Kurs kaç bölümdür? Bölümlerin isimleri ve buradan gönderiyorsunuz. Eğer bu işlemezse arkadaşlar direktmen e, bu sayfaya direktmen videoları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Aldığınız kişiler bu videoları size kurs yapıyorlar. Nasıl derseniz kursu da göstereyim arkadaşlar. Şurada kurs bu şekilde arkadaşlar. Bölüm bölüm size bu sayfayı hazırlıyorlar. Buradan teker teker hepsine giriyorsunuz. Yani burada siz bir şey vermiyorsunuz. Ayrıca bir şey ödemiyorsunuz. Siz videoları gönderiyorsunuz bu sayfaya. Bunlar alıyorlar. Size sayfa yapıyorlar. Sayfa sadece bu firmada kalıyor ama siz linklerle tabii firmadan linkini alıyorsunuz, reklamını yapıyorsunuz. İsterseniz Google'a veriyorsunuz veya YouTube'da reklamını yaparak kurslarınızı satıyorsunuz. Şimdi diyorsunuz ki benim kursum yirmi videoluk. Ne yapıyorsunuz? Bu videoları gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu kurslardan yüz elli dolar almak istiyorum. Bunlar size bu kursları hazırlıyorlar. yüz elli dolar satıldıkça her ayın beşine kadar size aylık yolluyorlar. Kaç tane satılmış? on tane mi satılmış? yüzde ellisi bu firmaya kalıyor. yüzde ellisi size gidiyor. Yani bir Udemy, Udemy'den, bir YouTube'dan daha çok para kazanıyorsunuz. E-book dersek, e-book'ta da aynı. E-book'unuzu yolluyorsunuz, e-kitabınızı yolluyorsunuz arkadaşlar. Kaç para diyorsunuz? Mesela yüz beş dolar. beş dolara siz buradan satıldığı zaman arkadaşlar bu satılanın yüzde ellisini alıyorsunuz. Kaç tane satıldı? Bir ayda on tane satıldı. on tane beş dolardan elli dolar. Ayda yirmi beş dolar. Ama bu <laughs> en basit söylediğim rakamda arkadaşlar. Yani YouTube'da yok bin tane bulacağım, yok on bin saate ulaşacağım filan cart curt, onlara geçin arkadaşlar. Olacak iş değil. Burada direktmen Ürünlerinizi satıyorsunuz. İcabında ürün de alıyorsunuz. Şöyle birkaç tane bakalım. Burada arkadaşlar İngilizce var, Almanca var, Türkçe var. Bunlar kurslar. Bunlar satılamayan kurslar arkadaşlar. Bunlar e-booklar. Bunlar da satılamayan. Evet, satılamayanlar. Buradan direktmen bakıyoruz İngilizce. Öyle kitaplar var ki arkadaşlar, bunların üzerinde P L R yazıyorsa, lisans yazıyorsa, lisansların hepsinin içinde var zaten. Ee, P L R yazıyorsa bunu direktmen üzerinde çalışıyorsunuz, satıyorsunuz. Ve fiyatlar diğer e, firmalardan gerçekten çok çok ucuz. İstediğiniz şeyi P L R mi? Mesela P L R alıyorsunuz. Bunu mesela ne diyelim? Üzerinde çalışıyorsunuz, dışın, dış kabını çalışıyorsunuz, dış kapı üzerinde çalışma yapıyorsunuz veya bu firmaya yazıyorsunuz. Bunlar size e-kitabın dışını hazırlıyor belli bir ücret karşılığında ve siz mesela bu web sayfasıymış arkadaşlar. Bunun içinde sayfa da var. Yani siz skripti alıyorsunuz, sayfaya işliyorsunuz, bu şekilde satış yapıyorsunuz. Değişikliği yapıyorsunuz ve satıyorsunuz. Bunu bir Amazon'da, bunun kursları da var arkadaşlar. Kursunu şimdi şurada biraz önce satılamayanlardan kursunu da yapmışlar. Çok faydalı bir sayfa arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Şimdi gelelim. Burada şu. Evet evet bu arkadaşlar. İnternetten para makine, internet para makinesi. Burada size bu kitaplar üzerinde nasıl çalışacağını, nasıl para kazanacağınızı gösteriyorlar arkadaşlar. Tavsiye ederim. Buradan da istediğiniz kitapları bulabilirsiniz. Müzik, ses. Ha şöyle arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mesela video çektiniz. Tek video. Çok önemli bir video. Ne yapacaksınız? YouTube'a veriyorsunuz. dört bin e, saat yapıp da bin kişi bulununcaya kadar o önemli kursunuzu veya videonuzu burada satabiliyorsunuz arkadaşlar. Müzik, eğer e, müzik veya kitap okuyorsanız bunu satabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi satılamayan kitaplar var, videolar, software, software'lar var. Bunları kullanabiliyorsunuz veya e, içindeki lisansa bağlı. İster kullanıyorsunuz, okuyorsunuz veya satıyorsunuz. Bakın bunlar videolu.
Yani hazırlanmış şeyleri var arkadaşlar. E, scriptleri var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Eğer M R R veya R R ise tabi bunlarda değişiklik olmuyor. Fazla değişiklik olmuyor. Arkadaşlar e, inşallah memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. YouTube'da abone olmayı unutmayın. Abone olmak için sağ tarafta altta zil var. Oraya tıklarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar istediğiniz video olursa lütfen bana yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.